Yarın akşamki yemeğe geliyorsunuz değil mi?
Benim çamaşır yıkamam lazım.
Çamaşır dediğin şeyi makine yıkıyor Emreciğim.
Ama sonra çıkarıp asmıyor Zeynep.
Ya hiç mi merak etmiyorsun hocanın ailesini?
Timsahları da merak ediyorum ama kafamı ağızlarının içine sokmuyorum.
Sen
Allah Allah.
Yok, hiç işim olmaz. Zaten ortada merak edecek bir durum yok. Hekimoğlu deli. Yani buna sebep olan bir virüs ya da gen mutasyonu yok. Ayrıca sen de heveslenme, sıkılırsın ya. Alt tarafı yemek yiyeceksin iki kişiyle. Ne yapacaksın, ne konuşacaksın? Nasılsınız, iyi misiniz? İyi, siz nasılsınız? Biz de iyiyiz. Et mi, tavuk mu? Ha. 17 yıl boyunca Ateş Hoca'yı bir dolapta kilitli tuttuklarını anlattığı zaman, itiraf ettiği zaman eğlenebilirsin. O ayrı. <laughs>
arkadaş.
Hocam çaylar.
Koçum. Doktor bu koç var ya bu koç. Benim motoru aldı şaha kaldırdı.
Aman hocam yapmayın. Ben sandım bizim köydeki alçak eşek meğer devenin sırtına tırmanmaktan betermiş.
Sana da bir motor alalım mı? Ha, benden.
İstemem.
Araba? Ha? Eskidi senin araba.
Ya istemem. Ya ev alsan da istemem. O yemeği yiyeceğiz.
Yengeyle aranı düzeltecek taktikler versen.
Mesela.
Mesela kıskandırma taktiği telefonda. Başka bir hanımefendiyle konuşuyormuş gibi yapacaksın. Sanki onun sana ilgisi varmış gibi. Azıcık kıkırdayacaksın falan. Ha?
Ya çok klişe.
Sen şu yemek işini hallet. Ben sana daha ne ince taktikler vereceğim.
Doktor, o yemek yenilecek.
Hı.
Gel. Emreciğim gel. Emre yemeğe gidecek misin?
Hangi yemek?
Bu perşembe günü olan hani Ateş Hocanızın ailesiyle olan. Orhan Hoca size söyleyecekti zaten.
İşim olmaz İpek Hanım.
O zaman benimle tıp balosuna gelebilirsin. Ha?
Neden ben?
Çünkü üç kuşak doktor yetiştirmiş bir ailenin ferdisin öncelikle. İşinde çok iyisin. Ayrıca hastanenin en havalı bölümünde çalışıyorsun. Bir de kıyafet gibi bir derdin yoktur diye düşünüyorum. Gardırobun ağzına kadar doludur. Efendim? Bir saniye bekler misin? Ne diyorsun?
Tamam.
Smoking giymeyi unutma. Evet dinliyorum şimdi. Hayır. 2017-19 aralığında istiyorum. Tamam da genel tabloda görünmüyor. Taramasını yapar mısın onun? Tamam, bekliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.